Herkese merhaba. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş. Dün akşam kar yağdı on Nisan'da. Bugün tarlaya bakmaya geldim. Şimdi şöyle bak yaklaştırıyorum. Hani bizim buralarda çok bir şey yok ama baktığımız zaman şöyle, ama bazı dallarda bu çakıldak, bazı dallarda uç kısımlarda kararma da var. Bakın şimdi hepsinde yok. Yani fazla bir durum yok bizim burada. Bakın şu dalın, bakın şu kenarları çember şeklinde yanmış. Ama şöyle e, altına saklanmışsa fındık ona bir şey yapmaz. Yani bazen oluyor ki bir burası sahil köyü, Çarşamba, Samsun. Ee, bakın bazen oluyor ki önce son hatta üç dört yıldır e, çakıl, çakıldak ve yomra haricinde yağlı fındık çok tutulmaz bizim burada. Ama yağlı fındık, bak şöyle yaklaştırayım. Yağlı fındık da daha avantajlı hale geliyor. Böyle yaprağın altına saklandığı için fındık. Bakın buralara haşlamış. Gün boyu kar yağdı. Kar bir şey yapmaz. Sonra akşam ayaza çekti. Şimdi, şimdi de yağlıya geçelim bakalım ne var ne yok. Buralar yağlı fındık. Yağlı fındıkta yapraklar daha büyük olduğu için şöyle baktığımız zaman fındık altına saklanmış gibi duruyor ama bakın yok ya. Bu dün akşamın hasarı görüyorsunuz. Şimdi başka bakın tam görünüyor. Haşlamış. Burada bir haşlanma, bir zarar var. Bakalım fındığın durumuna. Fındık bu sene çok bir şey gözükmüyor ama bakın altta çok bir şey yok. Üstte yani bu çok yoğun olsaydı, yukarılardaki dağlık kesimlerdeki gibi olsaydı çok kötü olurdu ama burada çok bir şey yok. Şimdi daha iç, içlere bakalım. İç dallara baktığımızda burası rakım. Burası denize sıfır, düz bir arazi. Denizin kenarı burası. O yüzden bakın bunlarda yok. Şimdi baktığımız zaman bura, şurası donun olduğu yer ve şurası biraz daha siperde kaldığı için bak bakın bu siperlerde çok fazla yok. Burada dün akşam bazı komşular ee, sisleme makinesiyle sislediler. Kimisi ateş yaktı. Ama bizde Şu, herhangi bir durum yapmadım ben. Ama fındıkta hiç gözükmüyor. Bakalım, doğa doğumlar devam ediyor. Ben genelde Mayıs'ın sonuna kadar bakmamayı tercih ediyorum. Bugün bir hasar tespiti yapalım dedik ama bunlar, bu dikenler iki üç senedir şey, kük şey atmıyorum. Bordo bulamacı. Bu sene attım. Biraz da döküldü ama böyle yoğun olanlar kaldı. Bunu her sene atmak gerekiyor. Çok fazla yağış vardı. Bugün de var. Ee, yaklaşık salı günü, ay Nisan'ın on dördüne kadar yağacak. Bakın kozalaklar açmaya başlamış. Kozalaklar, bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar buradaki akar zararlısı. Buradan bu yanındaki doğacak olan fındıkları, bu fındıkların içinde bu akarları besleyecek mineral var ve onları emiyor. Bunları alıp buradan sadece bunu alıp atarsanız olur. Arazinin durumuna göre, yoksa sıvı kükürt ya da süprekal ilacı da atabilirsiniz. Geçen sene buraya iki defa attım. Hep iki defa atıyorum. İki defa attığım zaman kokarcayla da e, faydası oldu. Bakın şuradaki dalı görüyorsunuz. Bu dün akşam haşlanan. Bakın. Dün akşam haşlanan yerler. Yani yok olmadı değil, oldu. Bakın haşlanan yerler. Çok fazla yok ama bakın böyle bir ateş gelmiş gibi. Bakalım nasip göreceğiz. Ee, durum tespiti yapalım dedik ama Yağlı'da da var, Çakıldak'ta da var. Yani burada bazı yomra ağaçlarını gezdim ben. Komşularınkine baktım. Yomralar da sarı duruyor. Ee, bak onlarda da ya su durduğundan muhtemelen yapıyor. Çünkü bakın çok yağmur yağdı. Dip kazanı buraya vurdum. Dip kazanı vurduğum yerde burası alçak. Su duruyor şurada. Burada yok. Birkaç güne yağmur yağmasa o da onu da çekecek. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bakalım iki bin yirmi beş sezonu nasıl geçecek? Herkese hayırlı geçmesini temenni ediyorum. Saygılar, sevgiler.